Engelli olmasa bile engelleri kaldırmak mümkün. Değerli basın mensupları, Sayın Genel Başkanım, kıymetli başkanlarım, sendikamızın kıymetli temsilcileri. Dünya nüfusunun yüzde on beşini oluşturan engelli bireyler, iki bin on bir verilerine göre nüfusumuzun yüzde on birini oluşturmaktadır. Ülkemizde toplam nüfusun iş gücüne oran, katılım oranı yüzde elli iken engelli bireylerde bu oran yüzde iki civarındadır. Kamuda yaklaşık altmış bin civarında engelli personel çalışmaktadır. Engellerin sosyal, kültürel, ekonomik, çalışma başta olmak üzere hayatın her alanında ayrımcılığa uğramadan var olabileceği, engellerle karşılaşmadan daha erişilebilir ve daha saygın şartlarda yaşayacağı bir düzeni sağlamak hepimizin asli görevidir. Çünkü engelliliği ortadan kaldırmak mümkün olmasa da engelli, engelleyici bakış, engelleyici mevzuat, fiziki ve psikolojik bariyerleri ortadan kaldırmak mümkündür. Hayattan soyutlamak yerine hayatın içine katan yaklaşımları bir ihsan olarak değil, insanı önceleyen bir irfan olarak değerlendirmek mümkündür. Engelliliği atıl kalmanın kaderi olmaktan çıkarıp üreten, kendine ve içinde bulunduğu topluma değer katan imkanlara kavuşturmak gerekmektedir. Konfederasyonumuzun insan merkezli sendikacılık anlayışı neticesinde engelli çalışanlara şu kazanımları sağladık. Engellilerin kamuda art, at, e, kamuda at, atanırken genel hükümlerin dışında tutularak bağımsız bir merkezi sınavla atanmalarını sağladık. Kendisi veya bakmakla yükümlü olduğu aile bireylerinin e, kendi, engelli olan personele ta, tayin kolaylığı, mesai saatlerinde saatlerin izin verilmesi, gece vardiyası ve nöbetlerden muaf tutulmasını sağladık. Engelli ve engelli yakını olan memurlara kamudan yararlanmak için pozitif ayrımcılık yapmalarını sağladık. En son kazanımımız olarak da engellilerin hakim, savcı olmasını engelleyen ayrımcı hükümleri ortadan kaldıran yasa değişikliğini e, gün e, meclisten bugün e, geçirdik. Memur-Sen Engelli Komisyonu olarak bu kazanımların artmasının engellilerin insan onuruna yanaşır bir yaşam sürmelerini sağlamanın gayreti içinde olmaya, engellilerin taleplerini dile getirmeye devam edeceğiz. Bu mihvalde engelli kadrolar üzerinden yapılan atamalarda ek ödemelerin yüzde yirmi arttırılmasını, ailesinde bakıma muhtaç engelli bulunan çalı-, çalışanlarımıza istemeleri halinde günlük, haftalık çalışma sürelerinin yar-, yarısına görev yapmalarına imkan verilmesi, engelli kamu görevlilerin TOKİ'den alacakları evlerde faiz uygulanmaması, Engelli kamu görevlilerinin derece artırımının iki yılda bir yapılmasının ilaveten her beş yılda bir derece artırımının yapılması, engelli nedeniyle erken veyahut malulen emekli olan bireylerin yirmi beş yıl üzerinden çalışır olarak gösterilmesi, kamu görevlilerinin merakla beklediği ek gösterge kanununda kapsamında engelli ka-, e, engelli kamu görevlilerinin de özel olarak dahil edilmesi, engelli personele ihtiyaç duyacağı donanıma sahip araçların olduğu gibi servis hizmetinin sağlanmasını talep ediyoruz. Memur-Sen Engelli Komisyonu olarak engel, engelli bulunan bireylerimizin çalışma hayatında kamu personel sisteminde var olmasını sadece sosyal adalet ve sosyal devlet paradigmasına dayandırmıyoruz. Bunun yanı, a-, yanında aynı zamanda bireysel bir hak olarak ifade ediyoruz. Görme engellinin hakikati görmeye engel olmayacağını, işitme engellinin söylenen sözleri anlamaya engel olmayacağını, doğru, doğruya yürümek için illaki ayakların olması gerek, gerekmediğini biliyoruz. Bu çerçevede engelli, engeli bulunan bireylerin istihdamında kamuda öncelik yapmaya devam etmesi yanında bu şartların artırılmasını istiyoruz. Değerli katılımcılarımızın ve destekleriniz için şükranlarımızı sunuyor. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum.